Selamünaleyküm hocalarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Bünyamin. Bugünkü videomuzun konusu 2022 KPSS sınavına 20 gün kala nasıl çalışılmalı? Ben nasıl çalıştım ve sizlere tavsiyelerim neler? Hazırsanız videomuza geçelim. Hocalarım, benim net bir şekilde çok ayrıntıya girmeden genel tavsiyeler vereceğim. Ayrıntısını yorum kısmına siz sorabilirsiniz. Şunu söylüyorum. Son 20 gün kaldı. Burada iki alan var. 3 kişi var. Birincisi çok sağlam çalışanlar bir sene boyunca. Artık yani bunlar yemiş içmiş yani açmış bunlar. Bayağı iyiler. Denemeler çözmüşler. Şunları yapmışlar, bunları yapmışlar. Tamam mı? Birinci kısım bu. İkinci kısım çok fazla çalışmamış, yanlış çalışmış. İşte şöyle böyle ortalama. Ortalamanın bir tık üstüne çıksa atanacak. Üçüncü de çok çalışmamış ve son bir ay kala, son 2 ay kala çalışmaya başlayanlar. Hemen şimdi bu son bir ay kala çalışmaya başlayanlara gidelim. Zaten şu an bunlar çok YouTube'da takılmıyorlar. Şu an rakip eliyorlar. İlk kısım. Her neyse. Üçüncü kısım şu. Eğer yeni başladıysanız ve gerçekten konu eksiğiniz var, denemelere giriyorsunuz, denemelerde netleriniz azalıyor vesaire vesaire. Yapmanız gereken şu, kesinlikle ve kesinlikle zaten şunu söylüyorum ben size. PEGEM'den başka son 20 gün kaldı. PEGEM'in Türkiye genelinin denemelerinden başka ve o paket denemelerinden kesinlikle yayın denemesi çözmeyin. Bakın ben PEGEM'le davalık olacaktım. Hiçbir şekilde savunduğumdan dolayı söylemiyorum ben size PEGEM ama adamlar kaliteli abi. İş ehline vereceksin. İyiler yani. PEGEM'in denemelerini şu 3-5 gün çözebilirsiniz ama son 2 hafta kala kesinlikle ve kesinlikle dokunmayın. Yani 5 gün. Kesinlikle dokunmayın yani yayın denemeleri. Ondan sonra ne yapacağız? Çıkmış sorular. Onlara da başka videoda değineceğim zaten. Ayrıntılı bir şekilde çünkü bu çok önemli. Bu çok iyi çalışmayanlar, son 2 ayda başlayanlar bir 5 gün kendilerini kampa sokacaklar. Ve ben de böyle bir şey yaptım. Buradaydım ben de. Şu ikisindeydim. İyi değildim yani ben son bir ay kala. Ama rakiplerimi fark attım. Onu da bahsedeceğim. Son 5 gün boyunca ve bir hafta Enes Hoca mesela akademi, Allah ondan razı olsun. Çok faydası dokundu bana. Kendinizi kampa sokuyorsunuz. Konuları abi eritiyorsunuz. Öyle bir ders çalışıyorsunuz ki nefes almaya vaktiniz kalmayacak abi. Nefes almayacaksınız yani. Tutacaksınız, çalışacaksınız. Tutacaksınız, bak diyeceksiniz ki abartma. Siz bilirsiniz, benim kendi fikrim. İyi çalışacaksınız, tamam, çok güzel. Ama böyle saçma sapan çalışmalar değil, nokta atışı. Oturup mesela son 20 gün kala tarihi baştan sona çalışmaya kalkarsanız yani kafanıza sıkarsınız. Öyle bir şey yapmayın zaten. Ne yapacaksınız? Nokta atışı. Ben tarihi çalışmam, tarihim kötü. Abi Trablusgarp Savaşı'yla Çağdaş dünya tarihine kadar, çağdaş dünyayı da bir kenara atın. Trablusgarp Savaşı'nın öncesinde atın. Bu aradaki işte inkılaplar en sonunda bu. Trablusgarp bu. Bu aradaki kısımlar işte kongreler, şunlar, savaşlar falan filan. Buradan çok fazla soru geliyor. Burayı iyi bir şekilde çalışmanızı istiyorum sizden. Ne yapabilirsiniz? Video şey var. Mesela kısa kısa videolar var ya. Bunlar tekrar videolar mı? Ne diyorlar işte. Onları izleyebilirsiniz. Kendi notlarınızdan çalışabilirsiniz. Vesaire vesaire. Mesela bu bir yöntem. Hız kazanmanız açısından. Hani kampa sokacaksınız kendinizi ama neye nasıl çalıştığınızı da bileceksiniz. Eksiklerinizi bileceksiniz. Bunun için de kampa sokmadan da kendinizi bir tane PGM denemesi olabilir veya ÖSYM'nin mesela 2016, 2017, 2018, 2019 fark etmez. Herhangi bir yılın güzel bir şekilde çözdükten sonra bakın bir deneme analizi yapın. Bununla ilgili video çektim. Deneme analizi yapın. Konu konu çıkartın. Hangi derste çok eksikliğiniz varsa ona yönelin. Artık nokta atışı güzel çalışma yapmanız lazım. İşte buna da girersem video uzayacak neyse. Bunu bu kısım böyle yapacak. Kampa sokacak kendini. Son 10 gün kala, hatta 10 gün kampa sokabilirsiniz kendinizi. 10 gün böyle deliler gibi ama öyle böyle değil yani. Konular bitecek, videolar bitecek. Artık okey diyeceksiniz ya. Okey diyeceksiniz yani. Son 10 gün kala da veya son 10 gün kala evet. Artık çıkmış soruları çözmeye başlayacaksınız. Mesela 2016'dan, 2015'ten, 2014'ten başlayabilirsiniz. Sıkıntı yok. 2021'e kadar, 2021 dahil çıkmış soruları güzel bir şekilde çözeceksiniz ve deneme analizi arkadaşlar. Arkadaşlarım vardı, yüzlerce deneme çözdüler, atanamadılar. 10 tane deneme çözdü, atandı. Bana dediler kaç tane deneme çözdüğün, eğitim bilimleri netlerin çok güzeldi. Çözdüğüm deneme sayısını söyledim, güldüler. Onlara da yani TG denemesiydi çözeyim falan dedim artık, yani içim rahat etsin diye. Ona da gerek var mıydı? Soru işareti. Eğitim bilimleri için konuşuyorum özellikle. Her neyse. Bu üçüncü yani çalışmaya son 1-2 ay kala başlayan, çok ciddi konu, ciddi ciddi konu eksiği olan falan. Bunlar bunu yapacaklar. Kaldı iki kesim. Bu kesim, bunlar zaten aşmış dedik, bayağı iyiler dedik. Şu an hala bu videoyu siz izlerken onlar ders çalışıyorlar. Şu an sabahın kaçı? 7 falan saat. O başladılar yani onlar ders çalışmaya. Siz uyurken veya siz arkadaşlarınızla vakit ayırırken, ne bileyim eğlenirken, birileriyle tartışırken, saçma sapan YouTube videoları, siyaset, gündemi takip ederken bu kesim güzel ders çalışıyor. Büyük bir oranlı da kısmet olursa atanacak zaten. Her neyse iyi çalışıyorlarsa tabii. Ha. Çok çalışmak eşittir iyi çalışmak, verimli çalışmak değil. Bu da ayrı bir video, girmeyeceğim. Konuşacak çok şey var. Her neyse. Şu kesimde de son 6 ay kala, bir sene kala, bir sene 6 ay çalıştılar ama Yanlış çalıştılar, yanlış yönlendirmeler, farklı farklı yayınlar, saçma sapan yayınlar, saçma sapan, dur oraya çok girmeyeyim. Kendilerine uygun olmayan hocalar diyeyim veya süsleyeyim biraz. Onları dinlediler, yapamadılar, denemelere girdiler ve şu kesim beni izleyenlerin yüzde çok büyük bir oranı bu. Çünkü şu an video izliyorsanız bir şeyler eksikti zaten sizde, bir şeyler arıyorsunuzdur. Siz şu kesimdesiniz büyük ihtimalle. Kötü, orta, iyi. Orta. Ortanın bir üstüne son 20 günde çıkarsınız. Ama bir dediklerime bir bakın. Şu kesim şunu yapacak. Alacak bir tane. Artık bu kesime dedik ya, PEGEM dedik, sonra çıkmış sorular dedik. Neden? Bunların ciddi eksikliği var. Bunları değil. Şu iki kesim artık yayın denemelerini bırakacak. Son 20 gündeyiz. Yani veya son 3-5 gün daha, belki 3-4 gün daha yayın denemelerini böyle eritebilirsiniz ama hocam ben deneme aldım, hocam deneme diyorlar, hocam şu Türkiye derecesi şöyle yaptı, hocam böyle yaptı, böyle. Bana gelmeyin böyle, tamam mı? Böyle bir şey düşünüyorsanız kapatın videoyu. Siz benim kendi fikrim bu. 3 yıldır bu işi yapıyorum. Çok çalışmadım. Tamam mı? Hani çok da tecrübeli demiyorum ben size. Ben tecrübelerimi aktarıyorum size. Ve bu tecrübelerim Türkiye derece yapmış, yıllardır PEGEM şu bu farklı denemelere soru yazmış, deneme yazmış, kitap yazmış hocaların da düşünceleri. Tamam. Bu açıklama yapmak istemiyordum da yaptım. Her neyse. Bunların yapacakları şey şu. Şu 2-3 gün bir deneme çözsünler, bir rahatlasınlar. Çünkü hani diyorlar deneme, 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 deneme. Çözsünler, bir rahatlasınlar, böyle bir içlerini rahatlasınlar. Son 2 hafta kala, 14 gün kala, 15 gün kala o 3-4 günde bir tane yani son 2 haftaya girdiler. İlk gün 14. güne, 14 gün var. Bir tane 2016, 2017 veya 2014 fark et, 2017, 2018 olur. Bir tane Türkiye yani çıkmış soruları deneme şeklinde bir alsınlar, çözsünler. Mesela alanınız sadece P3 genel yetenek genel kültürse onu alın. Eğitimse eğitimle çıkartın. Aynı yıl. Alansa aynı yıl alan sınavını çıkartın. Sabah oturun. Genel yetenek genel kültürü güzel bir şekilde çözün. Bakın sınav modunda çözdünüz. Ondan sonra ne yapıyorsunuz? Bırakıyorsunuz kesinlikle ve kesinlikle, bakın kesinlikle ve kesinlikle cevaplarına bakmıyorsunuz. Onu ayırıyorsunuz. Sanki sınavdaymış gibi. Ondan sonra kendinize bir ara veriyorsunuz. Orada bir yemek olabilir. O sınav günü ne yapacaksınız artık? Ufak atıştırmalar olabilir, su olabilir, arkadaşlarla sohbet, muhabbet olabilir. Ondan sonra ne yapıyorsunuz? Alan sınavına giriyorsunuz. Alan sınavına da yine aynı senenin alan sınavına girdiniz. Ondan sonra bir bekleyin biraz. Ondan sonra bakın. Deneme analizi videom var zaten. Siz de biliyorsanız deneme analizi güzel bir şekilde yapın. Bu videoda bahsetmeyeceğim. Ondan sonra deneme analizinde şunu çıkartıyorsunuz. Zaten siz orta kısımdaysanız konuları bitirmişsinizdir ama sıkıntıları vardır vesaire.
Baktınız çok ciddi sıkıntı var abi. Yani genel yetenek, genel kültürde 70 net yapmanız lazım veya 90 net yapmanız lazım. 80 net, 60 net fark etmez. İstediğiniz netin çok altındasınız. Abi bırakıyorsunuz denemeleri, şunları, soruları, bunları. Oturuyorsunuz konu kampı. Seri bir şekilde 3-4 güne var ya tüm videoları, genel tekrar videoları mı, notlar mı? Oturuyorsunuz çok güzel bir şekilde çalışıyorsunuz. Konusuna çalıştınız, hemen arkasına bir test. 50 tane test değil, bir test. Tek bir yer, sağlam bir yayından. Konuyu çalış, test. Konuyu çalış, bir test ya. 10 soru, 15 soru fark etmez. Ondan sonra ne yapıyorsunuz abi? Hemen 2-3 gün böyle 4 gün kendinizi kampa sokuyorsunuz. Bak 2 hafta kala dedik 14 günde 4 gün kampa sokuyorsunuz kendinizi. Ondan sonra 10 gün kala da ne yapıyorsunuz? Benim tavsiyelerim bunlar. Kendinize göre uyarlayın lütfen. 10 gün kala da artık baktığınız konuları ile erittiniz artık. Son 4 gün kamp yaptınız. Genel yetenek, genel kültür, eğitim bilimleri. Zaten son 2 hafta kala, 10 gün kala alanı bırakın yani. Bilmiyorum. Kendinize göre değişebilir. Alan çalışanları var. Ben alan hakkında konuşmayacağım. Alan sınavına girenler, alan sınavında uzman hocalarımız var. Onlara sorun. Son 2 hafta kala, 10 gün kala da alacaksınız 2015'i mesela çözeceksiniz. Genel yetenek, genel kültür, eğitim bilimleri, alan. Ve alan çözümü edebilirsiniz. Size kalmış. Alanı son 2 haftaya bırakın çıkmış soruları. Genel yetenek, genel kültür, eğitim bilimleri. Ondan sonra deneme analizi yapıyorsunuz. İşte öğlene kadar genel yetenek, genel kültür, eğitim bilimleri çözdünüz çıkmış sorular. Öğleden sonra cevaplara bakıyorsunuz. Hemen bir deneme analizi. Nokta atışı konu çalışması. Mesela ne geldi? Ölçmede güvenilirlik konusunda sıkıntı yaşadınız. Açın hemen onu hızlı hızlı. Bakın hızlı hızlı pratik güzel bir şekilde çalışın. Hemen hızlıca çıkmış soruları çözün. İnforman yayınlarının veya herhangi bir yayının konu konu çıkmış soruları var. İnternetten de bulabilirsiniz falan filan. Hemen çözün o konuyu. Artık size bırakıyorum yani bu çalışma şeyinizi. Sizin kendi düşünceniz. Deneme analizi yapıyorsunuz son 10 gün. 2015 çözdünüz. Hemen bir sonraki gün 2016, bir sonraki gün 2017. Bir gün boşluk bırakıp hızlı bir şekilde konu tekrar yapabilirsiniz. Mesela baktınız yani ölçmede abi 12 soru var falan. 4-5 yanlışınız çıkıyor. Konu tekrar yaptınız, şunu yaptınız, bunu yaptınız. Baktınız sıkıntı var. Abi ayır kendine hemen 2 saat. Planla hemen gününü. Umarım plan program yapıyorsunuzdur zaten. Öyle umuyorum yani. Neye nasıl çalıştığınızı biliyorsunuzdur umarım. Hemen eritin o konuları. Seri seri, hani acele, anladın mı? Hani acele yapacaksınız ama konuyu anlamayacaksınız. Acele etme o zaman. Aceleden kastım şu. Planlı programlı ve biraz hızlı ya. Şöyle bir hareketlen yani biraz. Zahmet olacak. 20 gün kaldı. Ondan sonra bu orta kesim böyle abi. Çıkmış soru analiz edecek. Konu eksiklerini tamamlayacak. Şunu yapacak, bunu yapacak. 3 kesim var dedik. Kötü, orta, iyi. Kendini aşmış, derece oynayan, konuları bitiren, çıkmış soruları çözen, şunu bunu yapan, işte konuları artık tamam ya bunlar okey, denemelere giriyorlar. PGM, TG, şuna TG, buna TG, artık netleri iyi. Ama bu kesimde sıkıntıları var. Mesela bir gidiyor bana, mesela PGM iyi derim ben size. Dedim ya davalık oldum ama iyi diyorum yani. İyi. Yani çünkü oraya soru yazanları tanıyorum. Her neyse.
Baktılar bunlar mesela hatası şu. Gidiyorlar 50 tane yayından, 50 tane kitaptan denemeler, sorular çözüyorlar. Hata. Abi hata yapmayın şunu. Bakın 20 gün kaldı, yapma abi. Tamam derece oynuyorsun, iyisin, hoşsun, tatlısın, güzelsin ama yapma bunu. Benim tavsiyem abi. Ben uymayacağım, sen bilirsin abi. 50 tane YouTuber var, izle istediğini, hoca var. Yapman gereken senin şu. Birkaç gün böyle bir kampa sok kendini abi. Tamam mı? Kampa sokmadan, pardon, kampa sokma. İlk başta bir PGM'in TG'si olabilir. PGM'in bu kapsül denemeleri olabilir. Veya onları da yapma. En sağlamı şu. Aç. 2016, 2017, 2018 seç bir tanesini. 2017 olabilir, 2018 olabilir. Ve her ikisini çözebilirsin. Bak 2017, 2018 birbirinin böyle zıttı. Kiminde mesela tarihte yorum sormuşlar, kiminde tarihte bilgi sormuşlar. Ama 2017, 2018'i tut. Güzel bir şekilde çöz şu an. 20 gün kaldı, çöz. Ondan sonra deneme analizi yap. Çok güzel bir deneme analizi. Bak genel yetenek, genel kültür, eğitim bilimleri 2017-2018 çözdün. Güzel bir şekilde deneme analizi yap. Ondan sonra bak hangi derste, hangi konuda kaç yanlışın var. Bunun ayrıntısına girmeyeceğim, videom var. Ondan sonra o konulara nokta atışı git bas. İyicene çalış. İyicene çalış. Ama ben derece oynuyorum, ben iyiyim. Gittin eğitim bilimlerinde ÖYT'de bana 6 tane yanlış çıkardın. 2017'de. 2018 çıkmış sorularda 7 tane yanlış çıkardın. ÖYT'de ya. ÖYT'de. Ve öğrenmede, gelişimde, tarihte. Şunda bunda. Abi bir yerde hata var. Konu eksiğin var. Git hemen gününde o konuya, o şeye çalış ki için rahat etsin, anladın mı? Burada bir hatam var, yanlışım var ama ağlayıp zırlamak yerine güzel bir şekilde bas yani o konulara bas, erit yani o konuları. Mental olarak, psikolojik olarak, çünkü bu psikoloji sınavı. Kendini rahatlat ve konularını erit. Konularınızı ne kadar hızlı, bak kap yapın diyorum, bak 3 kesim var dedik. İyi, orta, kötü. Üçüncüde de şunu söylüyorum abi. İlk 3-4 gün güzel bir şekilde kamp yapın ki psikolojik olarak rahatlayın. Deyin ki o ben güzel çalıştım. Güzel yaptım. Gerçekten de böyle. Şimdi Enes Hoca da bunu öneriyor zaten. Enes Hoca Akademi. Çok sevdiğim biri kendisi. Bunu öğrenince zaten bunu yapın. Kendinizi rahatlatın. Konuları eğitirsiniz, şunu yaparsınız. Hiç çalışmaya başlamadıysanız bile, bu videoyu izliyorsanız bile abi git kendini bir hafta kampa sok abi. Dördüncü kesimde hiç çalışmayan, son bir ay başlayan, tamam mı? Abi sok kendini kampa. Bir hafta kampa böyle deliler gibi. Neye nasıl çalışacağını bil iyicene. Git sonra son 10 gün çıkmış soruları analiz et. Gör bak yani 5 ay 6 ay çalıştığından daha fazla puan alacaksın. Kendi düşüncen. Uymak zorunda değilsin. Derece yapanlar işte ne yapacaklar abi, dereceye çalışanlar ve atamayı garantileyenler işte 3. kesim, iyi kesim. Dediğim gibi artık bakacak 2017-2018 falan çözdünüz. Nokta atışı konu analizi yaptınız, şunu bunu yaptınız. Artık bundan sonra böyle yani hani rahat olun. Gidin tekrar videolarını izlersiniz. Emrah abi Özkaraca var mesela. Çok isim vermeyi sevmem ama vatandaş da iyidir abi. Genel tekrar videoları var. Bizim 2020'de abi Emrah Hoca bize bir güzellik yaptı.
7 tane böyle 6 tane bir video çekti, tamam mı? Şu an daha fazla. Genel tekrar videosu abi. Her şeyi yığdı oraya ya. Vatandaşlar hiç çalışmayıp o videoyu izleyip sınava girenler çıkardılar. 7 tane 8 tane çıkardılar. Benim vatandaşlıkta 1-2 netim vardı son 40 gün kala. Oturdum Ömer Hoca'nın videolarını izledim. Çalıştım. Genel tekrar videolarını izledim. Gittim ne yaptım biliyor musunuz? 8 doğru bir yanlış. Full, full bekliyordum. Onu da yanlış çıktı, bilmiyorum. Nazar. <laughs> Neyse arkadaşlar, şimdiden söylemek istediklerim, hocalarım söylemek istediklerim bu kadar. Abone olun, şunu bunu yapın demiyorum ama gidin çalışın ya. Benim mesela çok farklı konseptte videolar çekmeyi düşünüyordum. Kamp, gezi, doğa, satranç, öğretmenlik, özel eğitim, şu bu. Oturdum şu an bu 20 gün KPSS videosu çekeceğim. Faydalanmak isteyen faydalanabilir. Yazanlar var yorumlara. Cevaplamaya çalışıyorum. Birbirinizin yorumlarına bakın, bir cevap vermeye çalışın. Hepsine yetişemeyebiliyorum bazen. Instagram'da yazanlar oluyor, onlara döneceğim. Söylemek istediklerim bu kadar. Videoyu uzatmak istemiyorum ama video uzuyor yani arkadaşlar. Konuşacak o kadar çok şey var ki. Her neyse, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.